Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber slime yapacağız. Yeşil. Evet, yine yeşil yapacağız. Ve arkadaşlar şu konu üzerinde konuşmak istiyorum. Ee, uzun zamandır video atmıyorum. Nedeni müsait olmuyorum yani. Cidden müsait olmuyorum. Atamıyorum o yüzden. Neyse, bu durumdan dolayı sizden özür dilerim. Ee, <laughs> bir saniye, biz bir malzemelere birazcık uzak kalmışız da. Evet arkadaşlar, şimdi bir saniye. Oturamadım tam yerime. Aldım. Şimdi direkt bence videoya geçelim. Zaten videodaydık. Neyse, direkt bence videoya geçelim işte. Siz anladınız beni. Döküyorum. Bu arada şeffaf kap aldım. Evet. Ee, bu ne? Bir şey işte. Bu arada tripod aldım. Onunla, onunla da güzel videolar gelebilir. Müsait olup da atabilirsem. Ben bunun hepsini bitiriyorum. Alırız. Evet, kameramanımız isim vermek istemiyor. Evet, bitti. Şimdi şuradan bir tane daha malzeme alayım. Sen burayı çek, oraya dönme. Bunu oraya. İlk önce şunu alayım. Evet. Duş jeli. Ben sana ilk videolarımda falan ben buna bir şey diyordum ama ne dediğimi tam da hatırlamıyorum. Şundan biraz az. Tamam. Güzel. Şimdi bunu da böyle. Aa bak, bunu tam bitirmemişiz. Bunu biraz daha bitirelim. Bu herhalde bu kadar mı akıyor? Bu dibinde. Ha, zaten kalmıyor be. Aa, yanından akıyor. Çok güzel taktik. Neyse, şimdi sıvı sabunu var. Markasını göstermeyeyim. Beş tane sıktım. Şuradan bunu da alayım. Bir saniye. Şunların ikisini aldım. Bu bir tane otelden işte, bilirsiniz. Ama otelin ismini vermiyorum. Vermeyeyim değil mi? Görmüşlerdir belki de, neyse. O otele giden işte anlar. Aa, tıraş köpüğü doğru. Ben He. Tıraş köpüğü bol bol. İnşallah ortalık batmaz çünkü annemden zaten daha zor zar zor izin aldım. Bu arada ışıklar nasıl onu da bir söylerseniz iyi olur.
Bu arada e, arkadaşım kanal açmış. Oyun sever Ekrem diyor. Ona da abone olabilirsiniz. Ona benden geldiğinizi yazarsanız yorumlara çok sevinirim. Tamam. Şimdi sileceği alalım. Ama sanki biraz daha tıraş köpüğü gerekiyor. Şimdi. Aa, durun bir saniye arkadaşlar. Biz bir geleceğiz. Evet arkadaşlar, geldik. Önemli bir şey çıktı. Neyse. Bunu böyle koy. Hatta dur, ben bunun kapağını açayım. Sağ elle dalıyor. Solla mı dalayım? Sağ mı? Tamam. Kameraman, kameramanımı. Evet. Ben slime'larımı elle yaparım. Bilmeyenler videolarıma gidebilir. Dediğim gibi Oyun Sever Ekrem kanalına, sonra bir tane kanalın kalanın ka, kanalının ismini değiştiren arkadaşım vardı. Onun ismini bir unuttum. Neyse dur bir. Aklıma gelirse söylerim. He, Gacha Eren. Ona da abone olmayı unutmayın. Bir de şey var. Ömer, Uzaylı Ömer yok. Neydi onun ismi? İşte. Neydi onun ismi? Ömer, şu anda kanalın ismini unuttum. Bakarım internetten. Ondan sonra şey, açıklamaya koyarım. Siz açıklamayı okuyun. Orada bütün kanalların ismini göreceksinizdir zaten. Onlara da gidip abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Onları da çok mutlu edersiniz. Yorumları açık olursa da yani Ömer'in daha videosu yok sanırım. Ama bilmiyorum var mı? Oyun sever Ekrem'in var. Ona gidin. Ona gidin. Onu birazcık geliştirelim. Gacha Eren'e gidin. O da güzel videolar çekiyor. Neyse işte video atmamın sebebini de söyledim. Müsait olmuyorum. O yüzden. Bu arada Eyüp e, dur bekle. İsmini söylemeyeyim de. Yorumlarıma yazan benim bir tane arkadaşım var. Birinci ve ikinci sınıftan. Ee, ona da selamlar göndereyim. Ekleyeceğim seni arkadaş, tamam. Bir önceki videodan mı ne yazmış? Ekleyeceğim seni arkadaş, tamam. Eklerim.
Öyle yani arkadaşlık isteği yani şey, I D'nizi yazın şeye, yorumlara. Ben de oradan size arkadaşlık isteği atayım. Yollayayım. Size kabul edin. Belki de beraber oyunlar oynarız. Daha Discord'umuz yok. Evet. Çünkü daha YouTube'dan hiç para kazanmadım. Evet. <sighs> Çok kazanmak istedim ama daha kazanamıyorum. Arkadaşlar bu arada bilgisayara Minecraft yükledim. Ee, o Minecraft videosu, videolarının da gelmesini istiyorsanız güzel bir like atın arkadaşlar lütfen. Ee, like, like butonunu artık bir kırın lütfen. Bu videoya on like bekliyorum. Bakın en az on like. Daha fazlasını da atabilirsiniz ama en az on like gelsin. Ben kötü duruyorum herhalde. Kameramanımız arkadan bir uyarı verdi. Güzel çıkıyor mu? Kayıtta mısın? Kayıttasın değil mi valla? Bak boşuna gitmesin video. Bir tane karanlık Mega Crow aldım. Videosu bildiğiniz gibi boşa gitti. Evet, slime'ımız oldu. Güzel oldu baya. Kabı da şöyle koyalım. Hayır, hayır, masaya yapışıyor. Hayır, hayır, hayır. Evet. Bir saniye, ben geleceğim bir saniye. Evet arkadaşlar, geldik. Şey, bir slime biraz daha toparladım. Gördüğünüz gibi cidden çok güzel oldu. Birazcık pofuduk olmasını istedim. Çünkü diğer slime'larıma baktım böyle şey. Yani en güzel slime'ı yaptım dediğim olmuş. Ama aslında mesela daha demin döktük o slime'ı. Kameraman arkadaşlar. Kameraman arkadaş. Önceden videolarıma çıkan birisi. Bir tek oradan bir spoiler vereyim. Ama isim vermeyeceğim. Siz tahmin edin. Evet. Şimdi biraz oynayalım. Video kaç dakikalık? yedi. <laughs> Bir saniye arkadaşlar. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi. İnşallah arkadaki sesler gelmiyordur.
Kameraman arkadaş. Yorumlarda tahminleri alalım. Doğru söyleyene kalp atacağım. Ama doğru bilemeyene beğenirim. O kadar. Yani. Doğru bilenlere kalp atacağım. Aa, durun bir saniye arkadaşlar, bekleyin. Evet arkadaşlar, geri döndük. Sanki slime'a biraz silicel gerekiyor. Ben de bunu silicel diye alışmışım ya. Boraks yani. Borakslı su hatta ama ben boraks diyorum. Birazcık toplamam lazım slime'ı. Bu, bu masaya yapışması normal. Bu masa biraz tahtadan çünkü. Hangi masa tahtadan değil? Şu anda benim beyin yandı biraz da. Ve çünkü çok uzun zamandır video çekmiyorum. Çünkü cidden müsait <laughs> olamıyorum. Aynı şeyleri söylemekten bıktım ama cidden müsait olamıyorum. Yani bu yüzden bana arkadaşlarım söylüyor. Neden video çekmedin? Neden video çekmiyorsun? Yani arkadaşlarım bana çok soruyor. Ya müsait olamıyorum diyor. Ama işte bir mezuniyet falan tören oldu. O önceden oldu aslında ama sonradan işte gittim anneanneme falan, uzun oldu yani. Birazcık gittim, Edincik'te kaldım. Bu arada ben Bandırma'dayım. Bilmeyenler için söyleyeyim. İstanbul falan değil yani. Bildiğimiz Bandırma. Mahallemi de söyleyeyim. Başakent. Ama diğerini söylemem. <laughs> Apartman. Site mi villa mı sen? Kameraman bey. Hayır değil. Sen şu anda bizim evdesin zaten. O biliyor ama mesela e, kameraman Allah, bizim eve de karınca baskını oldu da. Bir an her yerde karınca geziyormuş gibi hissediyorum. İnşallah yapışmaz. Evet. Kameraman bey gözlerini alamıyor. Aa bak bey dedim pot kırdım ya. Bey dedim pot kırdım. Keşke şahıs deseydim. Ne oldu böyle? Allah Allah. Zaten videoma çıktı dedim, doğru. Videoyu atlamadan izleyin. Çok fazla çekiliş yapmak isterdim. Ama yapamam. Şu anda kendime bile malzemelerim yetmiyor. Geçen gün bir bilgisayar bozuntusu oldu. <laughs> Bilgisayarımız bozuldu. Sonradan başka bir bilgisayarla devam etmeye çalışıyoruz.
İşte onunla video gelmesini istiyorsanız Minecraft. Onu da şu anda şey yapın. Ee, videoyu beğenin falan. Yazın yorumlarda. Belli edin daha hangi oyunları oynayayım. Başka hangi içeriklerle geleyim karşınıza. Mesela bir gün bir yerde kalırsam nerede kalayım yani yirmi dört saat nerede geçireyim vaktimi? Bir durdursa. <laughs> Evet. Kaç dakika oldu? on dakika olmuş. Az okuma yeteneği var. on iki dakika olmuş pardon. <laughs> Az okuma yeteneği. Ne bileyim on dakika dermiş gibi duruyor. Evet. Kalp atacağım bilene. Kameramanın ismini bilene kalp atacağım. Şimdi gidecekler. Diyecekler Abdülmuttalip. Diyecekler Abdullah Bey. Neyse. Beni iyi yakından takip edenler bilir. Ama etmeyenler bilmez. Kameraman Bey biraz gülme krizine girdi. Özür dileriz. Şu anda da gülüyor. <laughs> Neyse. İşte. Güzel bir videoydu. Birazdan kapanış yaparız. Dediğim gibi söylediğim kanalların linkleri mi? Bir saniye, link nasıl koyuluyordu ya? Kanalı paylaş. Ha. Tamam, belki de link koyarım. Belki de isimlerini yazarım. Siz açıklamaya girin. Orada yazar zaten. Eh, ay. Bu arada arkadaşlar, Oyun Sever Ekrem'in profil fotoğrafı. Buraya bir efekt. Düt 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 bir düşünme. Ama koyamam. Çok yer kaplıyor telefonumda. Neyse. Çünkü telefondan çekiyorum. Kameradan çekemiyorum. Garibanım. Bu arada beni çekiyorsun değil mi? Yani beni çekiyorsun, kapıyı değil. Biraz öyle gözüküyor da. Bir de parmağın falan kameraya da gelmiyor değil mi? Parmak izinden böyle şey yaparlar. Ee, mezuniyet resmi var. Oyun sever Ekrem'in. Zaten en başta çıkıyor diye biliyorum ben. YouTube'da. Ya belki de link koyarım. Belki de isim yazarım. Diğer arkadaşların da ismini yazacağım. Öyle. Kaç dakika? on dört dakika olmuş. Şimdi şey yapalım. Bitirelim videoyu. Kapak fotoğrafı almak istedim. Ama beceremiyorum. Neyse.
on beş dakikaymış. Kameraman bey uyardı. Neyse, biz bitiriş için geleceğiz. Sen başla. Başladın mı? Başladı mı? Başlamış. Evet arkadaşlar, videomu beğenip kanalıma abone olup yorumlar açıksa yorum yazmayı unutmayın. Bir de yanındaki zil butonunu açın, abone ol tuşunun, yani abone ol yazısının yanındaki zil butonuna basıp tümüne basın ve e, söylediğim isimlere ve açıklama kısmına girerek oradan bulabilirsiniz bütün isimleri. Neyse, görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.